Bugün itibariyle ifademizi verdik. Ee, savcılık yurt dışına çıkış tedbiri ve imza atmamız tedbiriyle mahkemeye sevk etti. Mahkemede bu yönde karar verdi. Türkiye'de kimlerin dışarıda e, suçsuz olarak gezdiğini, kimlerin suçlu damgasıyla gezdiğini de gözlemliyoruz, görüyoruz. Aslında bu e, imza olayı bizim adeta siyaset yapmamızın önüne konulmuş bir engel olarak e, bize sunuldu. Şu anda kongre sürecindeyiz. Türkiye'nin her yerini geziyoruz. Haftada iki, bazen üç kongre yaptığımız zamanlar oluyor. İstanbul'a geleceğiz, imza atacağız, bir daha kongrelerimize gideceğiz. Neden? E, hükümetin icraatlerini eleştirdik diye. Türkiye'de eleştirmenin bile suç sınırında kabul edildiği bir ortam oluşmuş ne yazık ki, ama ilahi adalete de güveniyoruz. E, mutlaka e, ilahi adalet bir gün tecelli edecektir. Bundan ötesi de hani derler ya, e, sussam gönül razı değil, konuşsak faydası yok, tesiri yok. Böyle bir ortamdayız Türkiye'de. Artık e, yaşa, yaşanacaklar yaşanacak ama bu bizi yıldırmak için, bastırmak için kullanılan bir argüman. Bunlar bizi bastıramaz, yıldıramaz, baskılayamaz, hiçbir tesir edemez, hiçbir etki yapamaz. E, biz suç işlemeden hakkımızla, anayasanın bize tanımladığı e, hakkımızla siyasetimizi yapıyoruz, eleştirilerimizi yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz diyorum.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Kolay gelsin hocam.